Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir haberim var. Biliyorum bu kanalda bir sürü güzel günlerimiz geçti arkadaşlar. Ama ee, şey kanalı kapatmak zorundayım arkadaşlar. Evet. Kanalı kapatmak zorundayım. Çok üzgünüm, bilmiyorum. Yani ne diyeyim, çok güzel. elli yedi aboneyiz. Pek bir şey değil ama bence ben yine eğleniyordum ama kanalı bir nedenden dolayı kapatmak zorundayım arkadaşlar. Yani kısacasına hepinize bay bay. Kanal çok güzel günlerimiz geçti. Ama demek ki kanalda süremiz üç haftaymış arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir şaka. Easy easy. <laughs> Güldüyseniz yorumlara yazın. Tabi açıksa.